Ne diyorsun sen öyle?
Dur Gülnaz abla.
Bozma ha benim telefonum bak ha.
Ya gelen mesajları oku demiyorum abla.
Zaten e, oku.
E dur işte oku.
Oku da düzgün oku yani öyle atanlama afa desteme cıvır var ha.
Gülnaz, Aydın Söke'de yaşıyorum.
Ha. Aydın Söke ya fıstıyam. Ne diyeceğim ben orada?
elli tane küçükbaş hayvanım var. Tezek toplar mısın? yirmi bin lira maaş vereceğim.
Gel sen benim kapımda çalış da ben sana otuz milyar veririm lan çoban.
Lan duymuyor, duymuyor. Ben sana gelen mesajları okuyorum. Allah Allah.
Sen de öyle yazsana, dilin yok mu? Dilin boğazına mı akanladı?
Söyle, söyle.
Ben ne söyleyeyim, sen söylesene.
Ya cevaplasana.
Söyle işte cevapla o da.
Gel sen benim kapımda çalış, ben sana otuz milyar veririm lan aşağı.
<laughs> ben, ben çalışmam lan.
Çalış.
Ne kadar vereceksin? otuz milyar mı?
beş milyon veririm.
Nasıl? Adam otuz milyar veriyor, bana niye beş milyar vereceksin?
Sen fahişesin. Adam tabii kezep toplayacak.
E sen de topla.
Sen kezep toplanma falan.
Her sen var mı çiftliğin?
He?
Var mı çiftliğin?
Ben ne çiftliğim?
He?
Tavuk çiftliğim var.
Ee, şimdi dur mesajlara devam ediyoruz.
Fazla okuyanlar bana şey olan okuma falan, ayıptır afa.
Nasıl? Gülnaz bebeğim benimle evlenir misin diyor biri.
Wow.
Sen deli misin afa, öyle diyenler manyak mısın?
Lan öyle yazmış. Gülnaz abla öyle yazmış.
Ne okuyor?
Ben ne yapayım?
Ayıptır afa.
Abi öyle yazmış.
Zaten ben bırakacağım bu TikTok'un içine gülerim ben, yeter bu TikTok benim burnumda getir.
Gülnaz, Gülnaz Sedat'a yanlış yaptın yapalı işin gücü rast gitmiyor.
Ne ettik Sedat'ın arkasına çoku mu soktu? He, ne yapıyor Sedat'a?
Kurban ol Sedat'a.
Vallahi. Bir Allah Sedat'ın boyunu netleşe kal altına.
Ee, Gülnaz ben Antep'ten arıyorum.
He vallahi.
Benimle evlenir misin? Evim var, arabam var.
Ama
E, ne yapın babam, evin araban var diye ne yapın?
Büyük, büyükbaş hayvanım var ama makine çalışmıyor. <laughs>
E o zaman kabul ederim. Makinen çalışmıyorsa kabul ederim. Niye? Başımda yerim var o zaman gel derim.
Eee
Vallahi o zaman heye dersin, sıdıka dersin.
oy, oy.
Niye şey yapıyor?
daha okuyayım mı? Bu, bu sa, Sıdık, Sıdıka, Sıdıka bunu okumuyor.
Devam et.
Yunus, Yunus ne diyor?
Ne diyorsun Yunus?
Gülnaz, Gülnaz, akşam neredesin?
Dulura fısladım. Nerede miyim Yunus? Canlı yayın yapacağım. Gir. Gir de gör o gözün fal taşı gibi açıl.
Mehmet diyor, canlı yayından sonra nerede görüşeceğiz?
Ne görüşmesine öyle diyenler de.
<laughs> Yargılanım.
Manyak mısın? Adam eklemiyor.
E ana, ana, ana benim bir suçum var burada.
Bak sana beni sinir etmeye çalışıyorsun ha.
Yok.
Ben şimdi yazılanım.
Sen okuyorsun he.
Evet.
Niye okuyor?
Ha okuma diyorsan okuma.
Sana ben diyorum ki öyle düzgünleri oku diyorum. Onları mı oku diyor.
İyileri oku.
Okuma diyorsan okuma.
Okuma var, öyle kötüleri okuma falan. Yerinde kalsın.
Gülnaz seni kimse almaz. Boş oraya çıkıp da ben evleneceğim diye boş boş bağırıp çağırma.
Vallahi beni alan adam yaşar yaşar. Nerede bahsediyor to?
Arkada yaşar. Mezarda yaşar.
Dert olar.
He, mezarda yaşar.
He. Vallahi elli tane kocayı yani affedersin afada görsem kalkmam ayağa. Koca ne ki kocayı şu arkaya kurban ederim.
<laughs>
He. Yürü babam yürü. Çok adı üstünde kocalar.
Kurban olsam kocaya.
He. Yürü kocalar yatsın kalksın da bak kurbanım bokuna sıçtığına desinler.
<laughs> Celal demiş ki Gülnaz bebeğim nerede yaşıyorsun?
He. Bamba.
Aç, açık adresini ver de görüşelim.
Ama
Celal o duluğuna güven sen la ben. Vallahi öyle söyleme lan afa.
Yani abla ben a okumuyorum.
Deli misin sen?
Tamam ben okumuyorum.
okuma.
İçine girdin ha sen daha.
Böyle mi? Abla oku diye geliyorsun, okuyor, kızıyorsun. Okuyak mı okumayak mı?
Ne okuyucu?
Okuyayım mı okumayayım mı?
De devam et hadi. Ne diyeyim anam ben?
Gülnaz, nasılsın?
He.
Yok bunu okumayayım biraz. Bu biraz küfür yaz.
Okuma lan.
He.
Deli misin bari sen?
Allah Gülnaz netleşe kalasın inşallah.
Allah tez günler sen net de şakalan.
Ne diyeyim ben? Bunu ben de bunu okumak istedim işte.
Sana demiyorum bari.
Beş.
Niye öyle bacına beddua veriyor sen de göz yumuyorsun öyle.
Ha, abo İbrahim, İbrahim Kaya.
Uy, maymun. Tipsiz.
Gülnaz abla seni beş senedir takip ediyorum.
Allah razı olsun İbrahim Kaya.
Ben ben Kırıkhan'dayım.
Biliyorum onu tanıyorum o gün yayılıma girdi.
Gülnaz abla anam öldü. Babama karı olup benim anam olur musun demiş.
Benim de anam öldü, babam öldü, genç kardeşim öldü. İbo, Edem.
Üvey annem olur musun demiş.
Olurum diye yaz sen de.
De.
Olurum ben.
Ben nasıl olacağım?
He?
Nasıl olacağım?
Üvey anası.
E tamam da bu nasıl yazacağım anam?
Sen yaz.
Ben nasıl yazayım?
Niye? Her lafın hakkında geliyorum böyle aynı olduğu gibi dil var.
Dur bir dakika.
Onun hakkında mı gelemiyorsun?
Gülnaz abla Sibirya'da yaşayabilir misin? Eksi seksen derecede abo geceler olmasın diyor.
Yok neye kurucu?
<laughs>
Aman. Öyle söyleme lan afa.
Ya ben abla yazanı okuyayım burada yazanı.
Bu yazanı okuyor, kendi söylemiyor.
Anam benlik bir şey yok yok. Gözünü seveyim.
Babam benlik bir şey de yok. Deli misin sen öyle şey yapıyorsun?